Hayırlı kandiller, ellerinden öperiz. El öpenlerin çok olsun yavrum. Hocam, yaşındaki kızım bana şöyle bir soru sordu. Hocam diyor, yaşındaki kızım, yaşını yazmamış herhalde. Bana şöyle bir soru sordu. Cennette Türkçe mi yoksa Arapça mı konuşulacağını sordu. Yanıtlarsanız sevinirim hocam diyor. İnsanların ana kökü Arapça. Şimdi insanların demiş ana kökü Arapça. Ruhlar Allah-u Teala'dan bir cüz'i ise, bu cüz'i muhakkak ki küllünün özelliklerini taşıyacak. Bu durumda Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i niçin Arapça gönderdi? Daha güzel anlaşılsın diye zaten yazıyor. Daha güzel niye anlaşılsın? İngilizce var, Fransızca var, Almanca var, Türkçe var. Daha güzel niye anlaşılsın? İnsanların ortak lisanı olduğu için. Ortak lisanı. Şimdi bu durumda o Elestü bi Rabbukum hitabında insanlar üç bölük halinde ayrıldığında Allah-u Teala'nın sizin Rabbiniz benim dediğinde, biraz etraflı anlatıyorum ki güzel anlaşılsın. Herkes biliyor bunu. Ne olduğunu. Arapça kökende var. Hafızada da var. Kitle ama. O hafızada kitle. Bu durumda Allah-u Teala ne diyor şimdi ayet-i kerimesinde? Biz sizi yeryüzünde kavim kavim ayırdık ki çabuk tanınasınız diye. Şimdi işin köküne geliyoruz buraya. Asıl işin ilmi tarafı burada. Ne diyor? Biz sizi yeryüzünde kavim kavim ayırdık ki çabuk tanınasınız diye. Bu durumda o kavimler konuşacakları lisan üzerine programlandılar. Yeryüzünde konuşacakları program üzerine programlandılar. Ne gibi? Bak, ilim de bunu buluyor. Adam İngilizce konuşuyor, Fransızca, Almanca, Türkçe, değil mi? O yayılıyor. Tecrübe. Yani onu bir ayırıyorlar onu. Allah-u Teala da o kavim kavim gideceklere kendi lisanıyla konuştuğu zaman o yeryüzüne gelecek olan, konuşacak, kendi lisanı konuşacak olan insanlar orada daha o konuşma lisanına programlanıyorlar.
Bunun ispatı var mı? Var tabii ya. Çocuk 2 yaşında, 3 yaşında ona öğretiyor musun bu mouse'tur diye, bu bardaktır diye? Ona öğretiyor musun? 2 yaşına gelince şakır şakır konuşuyor. 1,5 yaşında, 1 yaşında şakır şakır konuşuyor çocuk. 3 yaşında konuşuyor. İşte orada programlanmış o. Cennete gittiğimiz zaman artık orada kendi programlanmış olduğumuz lisan üzerine mi konuşacağız? Yoksa ana kök Arapça üzerine mi konuşacağız? Allah alem, onu bilmiyorum. Ama benim aklıma sorarsan, aklıma ortak lisanımız Arapça olduğu için herkes orada çekinmeden Arapça konuşacak ve herkes birbirinin dilini anlayacak. Bana sorarsan. Ve ilmi yönden de bu böyle, ilmi yönden. Ama hiçbir zaman ben bilmediğimi tamamen bu budur demem. Onun için buna bu da budur demiyorum. Fakat nasıl ki dünyada insanlar birkaç lisan biliyorlar. Belki de gittiğimiz zaman kendi lisanımızı konuşacağız da diğer insanların lisanlarını da anlayacağız. Belki ona da programlanacağız. Belki de kestirmeden herkes yalnızca Arapça konuşacak. Orası Allah alem. Bu ne bir ilimdir. Bu ne bir ilimdir ne de bize dünyada yarayacak bir rahmettir. Hani Peygamber Efendimiz zararsız ilimden, zararlı ilimden sana sığınırım diyor ya, de bu onlar. Sen evvela Allah'a kul ol, Allah'a. Sen cenneti hak et, cenneti, cennette de Allah ne güzel. Sana nasıl istiyorsa orada en güzel şekilde zaten bizi programlayacak. Evet.